Altyapının Risk Budur isimli bir skecini izleyeceğiz birazdan. Cenan ve Ozan yazdı. Hayatta risk almakla alakalı, eş zamanlı risk almamakla alakalı iki kişinin, iki kahramanın hikayesini göreceğiz. Var mı buna soracağım soruya cevap verecek olan?
Vallahi var.
Bayağı risk alanlar var mesela şu anda.
Gerçekten. <laughs> Soruyu görmeden çok iyi.
<laughs> Yani soruyu bilmiyorsunuz henüz.
Ben bütün yatırımımı çiftlik banka yatıracaktım.
Dur bir dakika şeyi ver. Oğlum ne yapıyorsun? Bir dakika yani marka vermeden. Sen ona tüm yatırımlarımı Dıt Bank de.
Diplik Bank.
Evet, Biplik Bank, Biplik Bank, Biplik Bank de.
Tamam.
Biplik Bank.
Benim yazın çalıştığım bir birikimim vardı.
Evet.
İnşaatta çalışıyordum ben. O zaman o yatırımımı komple oraya yatıracaktım.
Nereye?
Risk alıp.
Nereye?
Bip Bank.
Hangi bank?
Bip Bank.
He, biliyoruz orayı.
Ha, evet. Tosuncuk bir abi var öyle.
Oğlum tosuncuk. Hiç anlaşılmadı.
Eser abi üstüne alınmasın bu arada.
Aa, bir dakika. Nasıl?
Öyle bir şey yok ya. Abi bir hiç bakmadan çaktı ya lafı arkaya.
Kim üstüne alınmasın? Kim üstüne alınmasın kardeşim?
Tosuncuk dedim diye Eser abi üstüne alınmasın. O biraz daha fit. Ondan nasıl?
Eser abi.
Bence risk budur biliyor musun? Gerçek anlamda bir risk aldı şu an.
Şu an çok gerildim ama.
Öyle mi?
Yakından daha korkunçsun. <laughs> Tamam. Şu an.
Sana mı çaktı? İkimizi de pert ettin. Helal olsun sana ya.
Kardeşim benim geçmiş olsun bu arada.
Vallahi.
İnşallah.
Çünkü iyi
Yatırmadım, risk almadım. O yüzden karlıyım yani.
Oğlum bu normal, bunu hayalini mi anlattın bize? Yani olsaydı ne olurduyu mu anlattın bize? Ama güzeldi, olsun.
alacaktım almadım o riski diyorsun.
Ha, almadığınız riskler de var mı diye sordu ya Cihan abi, o yüzden.
Ha doğru. Kardeşim benim, teşekkür ediyorum.
Ama güzel bir bağlantı oldu Cihan. Bunun filmi yapılırsa Tosuncuğu benim oynamamı istiyorlar.
Abi sen ne istersen, yani sen oynarım dersen oynarsın.
Oynar mıyım onu? Ben de yani Tosuncuk tipi var da dolandırıcı Tosuncuk. Bak istiyorsun hemen. Tam bir dolandırıcı Tosuncuk.
<laughs>
Çok güzel kardeşim. Güzel, bravo.
Eyvallah, sağ olasın.
İkimizi de şey yaptı vallahi. İkimize de yakından daha korkunçsun dedi sana.
Risk budur geliyor. Altyapıya kocaman bir alkış. Cenan Ozan yazdı. İyi seyirler.
Alo. Kardeşim geldim ben. Ne? Geldim geldim. Yok kız gelmemiş ya. Dayı var bir tane. Oğlum saçma saçma konuşma. Dayıyla ne alakası var konunun? Tamam. Oğlum çok heyecanlıyım. Nasıl gireceğim konuya lan? Ya ne provası, saçmalama ya. Ya tamam. Oturdum. Ya benim sana söylemek istediğim bir şey var ama çok çekiniyorum.
Çekinme evladım, söyle ne söyleyeceksen.
Çok tatlısın.
Estağfurullah, o senin tatlılığındır canım.
Yani aramızdaki yaş farkı sorun olur mu?
Allah Allah. Niye olsun ki ya, olmaz herhalde ya.
O zaman senden çok hoşlanıyorum. Versene bir alt dudak.
Öz lan! Sen bana mı yürüyorsun?
Dayı, dayı ne oluyor ya?
Ulan bir dakika bir dakika durdurmasaydın burada dudağıma yapışmıştın ya.
Dayı telefon...
Tüh, yazıklar olsun sana be. Burada namusumuzla parklarda da oturamayacak mıyız be?
Kardeşim bir saniye. Ben seni arayacağım kardeşim, bir saniye. Dayı telefonla konuşuyorum ya.
Oh, çok şükür. Yahu ben de bir anda iffetim elden gidiyor zannettim. Çok korktum ya evladım, kusura bakma ya.
Yok dayı sen kusura bakma ya. Bir prova yapıyordum da kıza açılacağım burada birazdan. Risk almak istemiyorum.
Allah'ım ya, o işler artık provayla mı oluyor? Bizim zamanımızda direkt doğaçlamaydı canım.
<laughs> Olur mu abi? Bir doğaçlama yaptım ben çok güzel hareketlerde. Esere Tosuncuk dedim. Koca ekip 40 kişi çıkışta dövdüler beni. Yani o yüzden kız da arkadaşım falan ya bir daha benimle konuşmazsa diye risk almak istemiyorum abi.
Ha, demek risk almak istemiyorsun ha evlat.
Evet.
O zaman ben sana bir hikaye anlatayım da dinle.
Ha tamam ben dinliyorum.
Dinle, anlatacağım. Bak şimdi. Ama oğlum çıkar şu kulaklıkları ya. Bir şey anlatacağız burada sana.
Tamam. Tamam dayı dinliyorum ben seni tamam.
Dinle. O zamanlar gençlik çağımdı. Dıpçık gibi delikanlıydım. Lise yıllarımda.
Hangisi sensin?
Şuradaki.
Ha şu esmer uzun boylu yakışıklı olan mı?
Yok, ebenin oradaki.
Dayı ayıp ediyorsun ha.
Yok lan, ebe olan işte. Bizde.
Tamam lan.
Tamam ebe sensin.
Hadi. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazır. Hadi.
Simi!
Aşk dön önümden, geç tenimden, gel gir dünyama.
Siktir lan.
Ay ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz? Bir simit istedi diye adam mı dövülür? Ben seninle simidimi paylaşırım Fazıl.
Bu kız çok yanlış anlamış.
Sağ ol bacım.
Necati Hoca geliyor, Necati Hoca geliyor.
Ulan bu ne gürültü lan? Oğlum okulda müfettiş var oğlum, bilmiyor musunuz lan siz? Ha? Müfettiş gelecek, yaramazlık yapanı yakarım. Size sorular soracak, bilemeyeni keserim.
Efendim hocam?
Müfettiş hanım hoş geldiniz.
Keserim derken?
Keserim. Mustafa keserim. Ribadabadam dam dam, dadam dam ribadabadam dam dam.
Ribadabadam dam dam, dadam dam, ribadabadam dam dam.
Ne yapayım? Tutamıyorum kendimi, ne yapayım?
Ne hoş. Hocam müsaade ederseniz ben de sınıfa bir soru sorabilir miyim?
Tabii müsaade sizin efendim.
Teşekkür ederim. Çocuklar, şimdi elinizde sadece bir kibrit var. Bir gaz lambası, bir gaz sobası ve mumların bulunduğu karanlık ve soğuk bir odaya girdiniz. Önce hangisini yakarsınız? Önce hangisini yakarsınız diyorum oğlum.
Hayalmiş dalmışım lan. Kadın neler yapıyordu. Tövbe tövbe.
Normal şey.
Evet, önce hangisini yakarsınız?
Hocam! Elif üşüyorsa ben gençliğimi yakarım.
Çık dışarı.
Al şimdi de öğrenciliğini yaktım al. Çık lan.
Hocam sandalyeyi de alayım.
Çık lan.
Dışarıda alayım ya.
Çık lan. Ya sandalye alıyor ya adam.
Kanka, aslında önce kibriti yakması lazım. Kibrit yanmadan hiçbirini yakamazsın.
Ne diyorsun lan?
Niye sana durduk yere böyle bir şey söyleyeyim? Bak soru işte.
Ha.
Kibriti yakması lazım.
E tamam söylesene.
Yok ya, şimdi Necati Hoca sınıfta falan bırakır. Ben risk almam.
Ben risk alırım. Ben söyleyeyim mi lan?
Söyle.
Hocam.
Söyle canım.
Cevap izninizle. Önce kibriti yakarız. Çünkü kibrit yanmazsa diğerleri yanmaz.
Öyle şey olur mu gerizekalı?
Bravo sana. Bravo be. Vallahi aferin.
Celal bizim en zeki öğrencimizdir.
Gel bakalım. Gel canım. Sen bu soruya doğru cevap veren ilk öğrencisin. Ve ben şimdi sana %100 devlet bursu bağlıyorum.
Nasıl lan? Ne oluyor ya? Çok iyi. Ne oluyor lan?
Merhaba. Bakanlık kararıyla Celal'i üniversiteye gönderiyoruz.
Bravo Celal! Bravo Celal!
Bakanlık kararıyla üniversiteden mezun oldun Celal. Tebrikler.
Lan!
Cübbeni giy.
Teşekkür ederim çok.
Bu da diploman.
Ne mezunuyum ben?
Ne istersen.
Ne istersen mi? İşletme.
Hay hay.
Oğlum artık direkt okul hayatını pas geçtim.
Evet, buyurun çıkalım.
Çalışalım.
Nasıl oğlum ama ben demiştim. Hocam kibrit. Hocam kibritti cevap. Ben biliyordum.
Ya işte böylelikle en genç üniversite mezunu oldu. Aynı zamanda o dönemde de gazetelere çıktı ha. Üstün zekalı diye.
Vay be dayı. Demek sen risk alıp bu fırsatı kullansan çok iyi yerlere gelecektin.
Oğlum biz de fena yerlere gelmedik şimdi yani. Çalıştık, çabaladık, çok azmettim. Yıllar boyunca çalıştım. Sonra Celal'le aynı şirkette işe başladım.
Aa helal olsun.
Anlatayım da dinle.
Ya o ihaleler hakkında siz ne düşünüyorsunuz acaba Celal Bey?
Kızım biz reklam ajansıyız. Ne ihalesi ya?
Doğru, doğru.
Vallahi.
Günaydın arkadaşlar. Toplantı başlamadı değil mi?
Yok daha başlamadı Fazıl'cığım gel.
Nerede kaldın oğlum?
Ya bu bol köpük ayran var ya, bütün gece ona slogan aradım.
Buldun mu bari?
Buldum bir şeyler, inşallah beğenirler.
Hiç uğraşmasaydın Fazıl'cığım çünkü benimki seçilecek.
Yani şirket için hayırlısı olsun ya. Ben bütün gece çalıştım.
Ben bir hafta çalıştım.
He, ben 2 saat uyuyabildim ya.
Ben bir saat uyudum.
He, benim dedem hastaydı ziyaret He, ben bütün Mümtaz Bey'le bütün gece, bütün hafta...
Benim dedem öldü. Ben bir aydır takılıyorum. Mümtaz Bey'le.
Hadi sizi anladım da. Kanka değer miydi bir proje için?
Oğlum ben telefonla konuştum diyecektim. Vallahi ama artık yani telefonun yanında sizinki hayırlı olsun, siz alırsınız artık.
Tabii,
Teşekkürler. Ziver Bey buyurun. Buyurun Ziver Bey, buyurun.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Sen hoş geldiniz.
Arkadaşlar Mümtaz Bey gelemeyecek. Kendisi yorgun düşmüş, evinde dinlenecek.
Ne konuştunuz lan telefonda?
Oğlum telefon değil, kadından dolayı ya.
Ziver Bey, arkadaşlar yaratıcı ekibimiz.
Maşallah maşallah. Çok yaratıcı bir ekibe benziyor.
Evet, önce kim başlamak ister?
Ben.
Buyurun Şükran Hanım.
Efendim, dünya markası yolunda ilerleyen bol köpük ayran için bulduğum slogan şu. Bol köpük ayran, köpüğü bol, lezzeti bol bol.
İmza atlı kovboy. Bu ne canım?
Efendim her şişede ve boyda ürettiğimiz için böyle bir slogan düşündüm.
Ben hayatımda bu kadar saçma bir slogan görmedim. Bu ne hanımefendi ya? Bana dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Şükran, çık dışarı, kovuldun.
Ben istifa ediyorum.
Eşyalarını toplayıp burayı terk et.
İyi be, topluyorum.
Masaya götür.
Masayı nereye götürüyorsun?
Ben almıştım zaten. Mümtaz!
Tamam oğlum hadi sende sıra bak. Bende slogan yok. Sen söyle alalım işi.
Gerek yok ya. Şimdi bu devirde iş bulmak zor. Ben risk almam.
Ben alırım. Ben söyleyeyim mi lan?
Sen bilirsin kanka.
Tamam neydi slogan?
Ayran içtik, ayrı mı düştük? Mm-mm. Ayran içtik, köpüğüne düştük. Hı hı.
Kanka keşke dedeni ziyarete gitseydin ya.
Ne bileyim oğlum işte ama beni sarışın düşün. Sarışın.
Başka bir slogan şeyi yoksa, örneği yoksa ben...
Efendim var. İzninizle.
Lütfen buyurun.
<clears throat> Sloganım. <clears throat> Ayran içtik, ayrımı düştük. Ayran içtik, köpüğüne düştük. Beni sarışın düşünün.
Kovayım yüzüğü ben.
İşte bu! Aradığım fikir işte bu! Bu slogan!
Sana güvenebileceğimizi biliyordum.
Sağ olun efendim.
Ne sarışını be! Bu reklamda sen oynayacaksın.
Gerçekten mi efendim?
Evet.
Biz Fazıl'la...
Siktir et Fazıl'ı! Evet. İşte yıllardır aradığım slogan. Bana bak, gel buraya. Bu şirket manzaralı evin. Bu sana araba. 10.000 dolar maaş. Ve seni şirketimde CEO yapıyorum ulan.
Evet, evet, evet.
Nasıl ya?
Gerçekten.
Şirket manzaralı ev hep istediğim.
Ne oluyor lan yine?
Çok sağ olun.
Yılın iş insanı seçildiniz. Bu da ödülünüz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Bu da hediye çekiniz.
Ama bunda miktar yazmıyor.
Ne kadar istersen yazabilirsin.
Ne kadar istersen mi? 1600 lira.
Tamam.
Vizyonsuz köpek be!
Son model telefon alacağım. O kadar eksiğim var.
Bravo!
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Ama Ayran içtik ayrı mı?
Harika.
Ha? Hayır ama benim o.
Ya.
Dayı sen hakikaten malmışsın ama ya.
Nasıl lan?
Ya hayatının fırsatı gelmiş karşına geri tepmişsin.
Ya yok şimdi tam olarak da öyle olmadı. Yani sağ olsun Celal sonra çalıştığı şirkette beni de yanına aldırdı tabii.
Ya delikanlı adammış.
Orada da hayatımın aşkıyla karşılaştım.
Sonra da risk almaya başladın hayatında.
Ya sen bir susacaksın mı? Ben anlatıyorum ya burada ya.
Tamam.
Böyle bir yere varamayız ama.
Tamam dayı anlat.
Şirketimizin 25. yıl balosuydu. Ah İpek Hanım ah. O zaman kozalaktan çıkmamış kelebek gibiydi maşallah.
Ya dayı, kozalaktan kelebek çıkmaz ki.
Hı. Nereden çıkar lan o zaman kelebek?
Kozadır.
Koza mı?
Evet.
Pardon.
Yani 25. yıl diyorsun, ne bileyim koca şirketin kutlaması diyorsun. Bu ne böyle balo falan tın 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 müzik biraz, hareket biraz bir şey. Ya şöyle düşünsene mesela kız giriyor böyle tamam mı? Müzik başlıyor abi. Bangır bangır.
Ne oldu bana ya böyle? Çok oturaklıydım.
Lan kafamı karıştırma benim.
Ya dede ben biraz hareket katayım diye dedim. Niye kızıyorsun ya?
Ne hareketi ya? Kadını ne hallere koydun orada ya?
Ah, merhaba İpek Hanım.
Merhaba.
Vallahi selam vere vere yanıma kadar geldiniz.
Hadi ya.
<laughs> Evet.
Hiç fark etmedim.
Siz de mi partiden sıkıldınız?
Yo, yeni geldim ben.
He. Sıkılırsanız ben buralardayım.
Sıkılmam.
Evet.
Masa kalsın.
Kalsın.
Müzik çok iyi ya. Aa, ne haber lan?
Merhaba müdürüm.
Aa, oğlum biz kaç yıllık arkadaşız. Sen bana Celal Bey de.
Peki Celal Bey.
Heh, şöyle. Ne yaptın? Dans edecek birini bulamadın mı? Herkes dans ediyor.
Ya aslında ben şeyden...
Ne aslında? Söyle oğlum, söyle.
Aslında Celal Bey, bu insan kaynaklarından İpek Hanım var ya, ben ondan çok hoşlanıyorum.
E tamam git konuş.
Ya şimdi şirkette aşk yaşamak yasak. O yüzden şey yapmıyorum.
Şirkette ne yasak?
Aşk yaşamak yasak.
Anladım. Evet. Şirkette aşk yaşamak yasak, evet. Ama tamam ben senin müdürünüm ya. Git konuş. Benden izin.
Ha.
İzin.
Yok ya, şimdi insanların içinde reddeder falan. Ben risk almam.
Ben risk alırım.
Sen ne ırz düşmanı bir adam çıktın lan. Ne ırz düşmanı bir adam çıktın. Yeter lan yıllardır. Yeter.
Öyle değil lan. Öyle değil.
Nasıl?
Sakin ol. Senin için risk alırım diyorum. Gider konuşurum.
Ha, evet. Özür dilerim Celal Bey. Yani bence hiç risk almayalım ya.
Sonra konuşacağım. Alalım bir kere de risk alalım. Ne olacak ya?
Kabul eder mi ki?
Bilmiyorum. Gider ben konuşurum senin için. Tamam. Sonuçta onun da müdürüyüm.
Yani.
İpek Hanım merhabalar.
Evet, evet, evet.
Ne oluyor lan?
Kanka biz evlenmeye karar verdik.
Ne ara ya?
Bizimki yıldırım aşkı.
Çok vakit kaybetmemek lazım.
O kadar mesudum ki.
Evet.
Yine ne oluyor bu sefer?
Merhaba.
Merhabalar.
Şahitlerin huzurunda Beşiktaş Belediyesi'nin bana verdiği yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum.
Beni de şahit mi yazdınız?
Teşekkürler.
Ben ya...
Evet.
Buyurun, bu da kınanız.
Onu da istediği yere yakabiliyor mu?
<laughs> Oha, oha. Oğlum.
Bu nedir lan? Bunu ne ara yaptınız?
Fazıl.
Efendim?
Sana demedim, çocuğuma seslendim.
Çocuğa benim adımı mı verdiniz?
Ben aslında senden hoşlanmıştım Fazıl.
Evet.
Ama senden teklif gelmeyince Celal'le evlendim. Çocuğuma da senin adını koydum.
Sen de buna bir şey demedin mi?
Ben şimdi fark ettim ya. Neyse, sürpriz oldu canım.
Olsun. Biz yine de çok mutluyuz, değil mi?
Aynen öyle, çok mutluyuz.
Hayır.
Bak, git amca. Hadi git amca.
Hayır.
Git.
Hayır, ne yapıyorsun lan? Hayır. Hayır. Çık. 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 Çık.
Dayı senin anlatacağın hikayeye sıçayım ya.
Niye lan, beğenmedin mi?
Ya ben sonunda sen kazanacaksın sandım.
Olmadı işte oğlum, kazanamadım.
Ya o Celal de ne şerefsiz adammış ya.
Yok ya, Celal iyi adamdır ya.
Nesi iyi adamın? Okulda ayağına dolanmış, işini elinden almış, sevdiğini elinden almış ya.
Ya evlat, işte sen risk almaktan korkarsan, risk alanlar senin yaşamak istediğin hayatı yaşarlar.
Ben ne yapayım şimdi yani?
Oğlum sabahtan beri ne anlatıyorum burada ben sana ya?
Tamam dedi. Risk alacağım. Ben Selin gelsin, konuşacağım onunla.
Risk al. Unutma evlat. Risk al.
Tamam.
Ben yanındayım.
Aha geliyor, geliyor, kız geliyor dede. Bana başarılar dile hadi. Hoş geldin Selin.
Erdem selam, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de, merhaba. Dede?
Selin, kızım.
Kızım mı?
Hadi risk al da göreyim lan. Hadi risk al da göreyim.
Selin kusura bakma. Ben risk almam.
Ben alırım.
Yeter ulan vicdansız! Yeter!
Dede sakin ol.
Allah seni kahretmesin!
Selin de bir yere varamazsın dede.
Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler. Zil geldi. Cenan'la Ozan yazdı. Cenan çalıyor zili. İşte. Helal olsun. Yine bir müzikal altyapıdan. <laughs> Bir de yazarımız Ozan Sertdemir değil mi?
Ozan Sertdemir.
Ozan sen de yakındaysan gelsene bir abi. Yazdığın skeçlerde evet Ozan, Ozan, Ozan. <laughs> Geldi. Evet. Hep ismin geçiyor kardeşim. Yani skeçlerin yazarlarını da böyle görelim. Gerçekten çok güzel. Kimin fikri ilk?
Dedi ki ya risk almayanlar işte başka risk alanların hayatını yaşar falan. Ben de evde oturuyordum. Dedim dur kurgu yapalım o zaman.
Bu kurguyu da sen yaptın kardeşim.
Evet.
Birlikte yazdınız. Peki Bursa'daki herkese soruyorum. Ben çok büyük bir risk aldım diyen var mı? Ben ve şu an anlatmak istiyorum. O riske de gireceğim. Diyen var mı aranızda? <laughs> Ya, sen de küçük bir tipsin ya. <laughs> Gerçekten çok küçük olduk sana. Yani çok başarılı oynadın anlamında kardeşim.
Teşekkür ederim.
Emre'cim çok tebrik ederiz. Çok iyiydin gerçekten.
Çok sağ olun.
Herkese ayrı ayrı kardeşim. Ya özellikle bana laf attığın için nasıl sahneden çaktılar gördün mü?
Erken mi çıkacaksın? <laughs> Yakalarız. Altyapı da erken çıkıyor önden. Direkt yakalarız bak söyleyeyim. Harikaydı yani. Yani seyirciden aldığımız interaktifleri direkt yapmak süperdi. Ben şey için oyalıyorum bu arada düşünün diye. Risk alan hayatın. Cenan ne risk aldın?
Var abi bir tane ama ya şu anda da risk alıyorum bunu anlatarak.
Ne aldın? Anlat ya, ne olacak ki?
Abi Köyceğiz'deyiz. Yılmaz Hoca'nın da yeni şiirleri işte hani şey oldu. Bizim ekip de çok ısrar etti. Hocam lütfen dinletin, dinletin diye. O da dinletti. İşte birinci şiir, ikinci şiir falan. Abi gece geç saatte benim de hafif midem kazındı böyle. Yanında da böyle mutfak var hocanın evinde.
Eyvah.
Ben de gittim orada bir şey aradım, bulamadım. Bir tane ceviz buldum. Dedim ki ben bu cevizi yiyeceğim ama nasıl kıracağım? Ya çok açım.
Hoca bu arada şiir okuyor.
Hoca okumuyor, dinletiyor.
Dinletiyor.
Herkes böyle hani duygulanmış, ağlayanlar var falan. Ben acıktım, yemek yiyeceğim orada. Abi kenarda bir tane böyle hafiften böyle taşımsı bir şey buldum. Böyle renkli renkli. Dedim ben bunu yiyeceğim. Yani tekte vurursam dedim anlaşılmayabilir.
Çünkü elde çok çıt çıt olur. Çat çıt çat.
Evet abi. Abi aldım şeyi, bir koydum cam sehpa bir düştü. Arada da böyle şey var, kolon var. Hoca kolondan bakıyor, ben kolonun diğer tarafından girdim. Hoca mutfağa geçti, ben kolona hala bilmiyordu.
Hiç hala bilmiyor.
Şu an biliyor.
Şu an
Kendinize iyi bakın.
<laughs> da çok güzel. Harika bir riskmiş gerçekten. Hocamız, Yılmaz hocamıza da buradan saygılar, sevgiler. Köyceğiz'de kendisi. Hocam sizi seviyoruz. Buradan el sallayalım Yılmaz hocamıza da sevgilerimizi iletelim. Altyapı yine şahaneydiniz. Tebrik ediyoruz herkese. Çok güzel hareketler tüm eğlencesiyle devam ediyor sevgili izleyenler.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.